Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Anayasa Mahkemesi, Sayıştay ve yargı kararlarının uygulanmaması konusunda görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bir selam da bir on Aralık İnsan Hakları Günü'nü daha cezaevinde geçirmek zorunda kalan sevgili eş başkanlarımız Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ, Kobani Kumpas davasında ceza verdiğiniz ve hala tutsak olan Ali Ürküt, Günay Kubilay, Alp Altınörs, Bülent Parmaksız, Nazmi Gür, İsmail Şengül, Zeynep Karaman, Zeynep Ölbeci, Pervin Oduncu, Dilek Yağlı'ya sırf kayyum atayabilmek için on yıl aşkın bir süredir devam eden davada bir ceza vererek hükümlü hale getirdiğiniz Hakkari Belediyesi eş başkanımız Mehmet Sıddık Alkış'a, cezaevinde rehin tuttuğunuz bütün seçilmişlerimiz adına sevgili Selçuk Mızraklı ve Bekir Kaya'ya, milletvekilliklerini gasp ettiğiniz Can Atalay'a, Leyla Güven'e ve Semra Güzel'e, cezaevlerinde tutsak olarak tuttuğunuz bütün devrimci avukatların şahsında Selçuk Kozağaçlı'ya ve ismini saymakla bitiremeyeceğim bütün siyasi tutsaklara sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Anayasa Mahkemesi uzunca bir süredir tartışılıyor. E, yapısıyla, yetkileriyle, verdiği kararlarla elbette her kurum gibi Anayasa Mahkemesi de kararları da tartışılır ve tartışılmalıdır. İlginç olanı A K P ve M H P'nin Cumhur İttifakı'nın Anayasa Mahkemesi'ni kararlarını tartışması, kararlarını uygulamaması, hatta kapatılması doğrultusunda görüşler ifade etmesidir. Buradan Anayasa Mahkemesi'ni savunacak değilim. Tarihi kara sayfalarla doludur. H E P'ten D P, H D P'ten D T P'ye kadar çok sayıda siyasi parti hakkında kapatma kararı vermiştir. Yalnızca Kürt halkının temel haklarını savunan siyasi partiler hakkında değil, Refah Partisi gibi partiler hakkında laiklik karşıtı oldukları için e, bu iddiayla yine Türkiye Birleşik Komünist Partisi gibi partiler hakkında komünizm, komünizmi savundukları için kapatma kararları vermiştir. Anayasa Mahkemesi aslında Adalet ve Kalkınma Partisi'ni de laiklik karşıtı faaliyetlerin odağı olarak görmüştür. Çoğunluk kararı bu yöndedir. Sadece üçte ikilik çoğunluğa ulaşılmadığı için A K P hakkında kapatma kararı vermemiştir. Roboski katliamı davasını usulü eksiklikler var diyerek reddeden de OHAL kanun hükümde kararnamelerini yüz binlerce insanın soruşturmasız ve yargılamasız biçimde kamu kurum ve kuruluşlarından ihraç edilmesini anayasaya uygun bulan da bu Anayasa Mahkemesi'dir. Üzülerek belirtmek isterim ki Anayasa Mahkemesi Ankara'da yargıçlar var dedirten, temel hak ve özgürlükleri güvence altında olduğunu hissettiren kararlar vermemiştir. İşte A K P ve M H P A Y M'yi bile Türkiye için çok görmektedir. İşte A K P ve M H P bu Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararları bile uygulamamaktadır. Bakın belki de ilk kez duyacağınız bir şey söyleyeceğim Anayasa Mahkemesi ile ilgili. Biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi on beş üyeden oluşuyor. Bu on beş üyeden on tanesini Sayın Erdoğan, iki tanesini Sayın Abdullah Gül, üç tanesini de Türkiye Büyük Millet Meclisi seçti. Tabii ki bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin seçtiği üç üye A K P'li vekillerin çoğunluğunun oyuyla seçildi. Eminim her bir üyenin, Anayasa Mahkemesi üyesinin bir kamu yöneticisi olarak, bir hukukçu olarak, bir akademisyen olarak yeterlilikleri vardır. Ben onların şahsi yeterliliklerini tartışmıyorum ama emin olun bir bölümü hakkında bağımsızlık ve tarafsızlığı aynı cümle içerisinde kullanamazsınız. İçinde A K P'li milletvekilleri var Anayasa Mahkemesi'nin. İçinde A K P'li milletvekili adayları var Anayasa Mahkemesi'nin. İçinde Yargıtay'a paraşütle getirilmiş tek bir dosyanın kapağını açmadan Yargıtay kontenjandan Anayasa Mahkemesi üyeliğine getirilmiş kişiler var. İçerisinde Adalet Bakanı'nın yardımcısı var ve yine içerisinde İçişleri Bakanı'nın yardımcısı var Anayasa Mahkemesi üyeleri arasında. Ve bu üyeler de yine paraşütle Sayıştay'a getirilip Sayıştay kontenjanından Anayasa Mahkemesi üyesi yapılmış kişiler. En son Anayasa Mahkemesi üyeliğine atanan kişi de e, Cumhurbaşkanı'nın İdari İşler Başkanı'ydı. İşte böyle bir Anayasa Mahkemesi'nden bahsediyoruz. Bu Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını bile uygulamıyor Adalet ve Kalkınma Partisi. Anayasa Mahkemesi ne diyordu? Yani bu kararların uygulanmamasından sonra e, bir basın basın açıklaması yapmak zorunda kaldı. Anayasa Mahkemesi dedi ki kamu gücünün eylem, işlem ve ihmalle, ihmallerinin anayasaya uygunluğunu kesin ve bağlayıcı olarak karara bağlama yetkisi yalnızca Anayasa Mahkemesi'ne aittir. Bakın böyle bir açıklama yapmak zorunda bırakıldı. Az evvel saydığım Anayasa Mahkemesi. Anayasa Mahkemesi Başkanı iki bin on sekizde altı buçuk yıl önce anayasanın açık hükümleri karşısında Anayasa Mahkemesi kararlarının uygulanmaması söz konusu olamaz diye e, bir açıklama yaptı. Yine Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş yıl dönümünde. Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamıyor da bu siyasi iktidar. Sanki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını mı uyguluyor? AİHM kararlarını da uygulamıyor bu siyasi iktidar. Hangi kararları uygulamıyor? Ünlü iki tane karar var. Bir tanesi Kavala davası, Gezi'ye duydukları öfke nedeniyle. Yargısal hiçbir gerekçesi yok. İkincisi de Kobani Kumpas davasında yargılamalar sonucunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği e, sevgili Selahattin Demirtaş kararı ile ilgili. Ne diyorlar? Yani hani uygulamamakla başka bahaneler üretirsiniz ama Cumhurbaşkanı çıkıp hepimizin gözünün içine baka baka AİHM kararları bizi bağlamaz dedi. Karşı hamlemizi yapar, işi bitiririz diye açıklama yaptı. Cumhurbaşkanı'nın AİHM kararları ile ilgili böyle açıklamaları var. Zaten bir komployla biliyorsunuz dayalı olarak bir soruşturma başlatılmıştı. Kobani Kumpas davası baştan sona, bakın özel yetkili bir mahkemeden bahsetmiyoruz. Özel yetkili bir heyet tarafından yürütülen bir davaydı. Özel yetkilendirilmiş bir savcı tarafından yürütülen bir soruşturmaydı. Savcının tayini çıktı iki bin on sekizde İzmir'e, iki bin on sekiz e, Temmuz'undan iki bin on dokuz Mayıs'ına kadar odasını boşaltmadı. Yetkili olmadığı halde aynı soruşturmayı e, burada sürdürmeye devam etti. Bir sonraki yıl H S K, H S K kararnamesiyle buraya e, geri getirildi. Bu özel yetkili savcı tweet dışında hiçbir şey olmadığını bildiği için her şeyi yaptı bu süre içerisinde. Ee, bütün emniyet müdürlüklerine yazı yazdı, delil toplayın diye. Bütün savcılıklara yazı yazdı, delil toplayın diye. İtirafçıların kapısını çalın, bütün itirafçılardan bu dosya için beyan alın diye başvuruda bulundu. Bütün kamu kurum ve kuruluşları bu davaya müşteki olarak e, katıldılar. Savcılıkça üç bin beş yüz sayfalık bir iddianame, üç yüz yirmi dört klasörlük ek belge düzenlendi. Bunları mahkemeye verdiler otuz Aralık iki bin yirmi tarihinde. yedi Ocak iki bin yirmi bir tarihinde mahkeme bu dosyayı kabul etti. Bu iddianameyi ve eklerini kabul etti. Kabul ederken dedi ki e, büyük dosya büyük bir titizlikle ve hassasiyetle incelenmiştir. Bakın sekiz günlük süreden bahsediyoruz. otuz Aralık ve yedi Ocak. Bunun bir günü yılbaşı tatiline, iki günü de hafta sonuna geliyor. üç bin beş yüz sayfa ve üç yüz yirmi dört klasörü altı günlük süre içerisinde titizlikle inceleyerek tutukluğun devamına karar vermişti bu, bu mahkeme. Daha sonra iddianame hazırlandı, mahkemeye verildi ve bu mahkemenin özel olarak seçilmiş, özel olarak görevlendirilmiş mahkemenin başkanı çete lideri çıktı. Özel yetkili olarak görevlendirilmiş heyetin başkanı çete lideri çıktı ve emekliye ayırdınız o çete liderini. İşte böyle bir mahkemeyle arkadaşlarımızı e, hükümlü hale getirdiniz. Şimdi başa dönelim, o karşı hamlemizi yaparız, işi bitiririz diyordu ya Cumhurbaşkanı. Bakın o nasıl yapılmış? O karşı hamle çok önemli. yirmi Kasım iki bin on sekizde Ankara on dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen dosyada Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi siyasi gerekçelerle tutuklama kararı verilmiştir diyerek hak ihlali kararı verdi. yirmi bir Kasım tarihinde bir gün sonra Cumhurbaşkanı işte o meşhur açıklamayı yaptı. yedi Aralık tarihinde bir başka soruşturmada açılmış bir davada en üst sınırdan verilmiş Bir cezayı Bölge Adliye Mahkemesi hızla on beş gün içerisinde onayladı ve hükümlü hale getirdi. iki Eylül'de iki Eylül'de üç yıldır tutuklu olduğu dosyada duruşmaya getirilmeden haricen on dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki tutuklu olduğu dosyada tahliye kararı verdi mahkeme. Neden? Çünkü ona ihtiyacı kalmamıştı, artık hükümlü hale getirilmişti. Hükümlü hale getirildikten sonra e, e, avukat arkadaşlarımız mahkemeye başvurdular ve mahsup edilmesini istediler. Mahsup edildikten sonra otomatikman serbest bırakılacaktı. Serbest bırakılmadan bir gün önce savcılar yeni bir soruşturmayla, içeriği aynı fakat başka bir numaralı soruşturmayla e, sevgili Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ın tutuklanması için sulh ceza hakimliğine başvurdu ve bir gece yarısı kararıyla tam bir komployla bir daha tutuklama kararı verildi.
Tamamlayın Sayın Tiryaki.
Ederseniz işte Türkiye'deki yargılamanın özeti Kobani Kumpas davasıdır. Türkiye'deki yargının özeti Anayasa Mahkemesi kararlarının uygulanmamasıdır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanmamasıdır bu yapısıyla. Son olarak Sayıştay'la ilgili kısa bir şey söyleyip bitireceğim. Bakın biz Sayıştay'ın bu ülkenin bütün kurumlarını her yıl denetlemesini istiyoruz. Eksiksiz olarak. Ama uzunca bir süredir Türkiye'de yerel yönetimlerin e, yerel yönetimler Sayıştay tarafından denetlenmiyor. Neden? iki bin on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ortalaması yüzde otuz beştir Büyükşehir Belediye Başkanları dışında. Ne il belediyelerini ne ilçe belediyelerini Sayıştay denetlemiyor. Neden? Bazı kurumları yüzde yüz denetliyor da niye belediyeleri denetlemiyor? Çünkü o belediyelerin yolsuzluk kaynağı olduğunu biliyor A K P. Bundan sonra muhalefetin eline geçtiği için bakacağız Sayıştay nasıl denetliyor diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.